Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yazılı zamanı geldi ve Ramazan ayındayız. Ramazan ayında ders çalışmak ya da yazılıda doğru performansı gösterebilmek nasıl olacak, bunları konuşacağız beraber. Sevgili arkadaşlar, öncelikle yazılılardan yüksek not almak istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey öğretmenlerinizi ders esnasında çok iyi dinlemek. Yani öğretmenlerinizi verimli bir şekilde dinlemezseniz öğretmenlerinizin neler soracağını tahmin etmekte zorlanırsınız. Bazı öğretmenler belli başlı spesifik konulara önem verirler ve bunu sürekli olarak sınıfta vurgularlar ve dolayısıyla bu da sınavda bu soru gelecek demektir. O yüzden yazılı çalışmalarında öğretmenlerinizin ağzından çıkan her şey çok önemli. Ve öğretmenler genellikle sınavdan birkaç gün önce tekrar etmeniz, üzerine düşmeniz gereken yerleri sizlere söylerler. Bunu lütfen çok iyi not alın. Yazılı çalışmadaki en önemli hususlardan bir tanesi de günübirlik olmasa bile haftalık tekrarlar yapmaktır. Çünkü genellikle bir üniteden yazılı olursunuz ya da kısa bir iki üniteden de yazılı olabilirsiniz. Dolayısıyla haftalık tekrarlar konuların kafanızda dinç olmasına yardımcı olur. Ancak Ramazan ayındayız ve dolayısıyla iftardan sonra çok doygun oluyoruz. İşte zihnimiz çok o kadar iyi değil. Biraz sindirdikten sonra bu haftalık tekrarları yaparsak bizim için daha iyi olacaktır. Ya da diyelim ki hafta sonu erken kalkıyoruz. O kadar yorgun değiliz. Günümüz iyi geçmiş. Henüz açlık, susuzluğu da çok iyi hissetmiyoruz. Çok fazla hissetmiyoruz. Dolayısıyla sabah erken saatlerde bu tekrarları yapmak daha faydalı olacaktır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Bazen YouTube'dan çalışıyorsunuz. Bazen kendiniz notlar alarak çalışıyorsunuz. Yani kendi notlarınıza bakarak kısa notlar çıkartarak çalışıyorsunuz. Burada önemli bir husus var. Bazı dersler her ne kadar ezberden uzak desek de bazı kodlamalarla daha akılda kalıcı olabiliyor. Fıstıkçı Şahap gibi. Yani sizler ders çalışırken eğer videolarımızdan çalışıyorsanız zaten öğretmenlerimiz size burada şu notu almanız uygun olur diye söyleyecektir. Kısa yöntemleri söyleyecektir. Eğer söylemiyorsa fazla ezbere kaçan kısım var. Yani bazen ben diyorum ki ya şu tamam biz öğretmenlerin bildiği şey ama ben bunu öğrenciye verirsem bu sadece bu soru tarzı için geçerli. Fıstıkçı Şahap bir konunun kodlaması, soru tarzının değil. Dolayısıyla işe yarar. Ancak burada vereceğim olduğu gibi bir soru tarzı. Dolayısıyla bu soru tarzıyla öğrencinin karşılaşma ihtimali düşük. Artı sırf bu soru tarzıyla karşılaşabilir deyip akla böyle bir ezber bilgi vermek olmaz. O mantık dışı bir uygulama. Dolayısıyla bu tarz konuları kapsayıcı kısa notlar alır. Bunu ders çalıştığınız ortama yapıştırırsanız sürekli olarak böyle geldiğinizde gittiğinizde gözünüze takılacak ve gizli manada geri planda öğrenme işlemi gerçekleşecek. Daha kolay hatırlayacaksınız sınav esnasında. O yüzden böyle küçük notlar alarak, kısaltmalar yaparak da akılda kalıcılığı arttırmak mümkün.
Yazılılar genellikle öğretmenlerinizin size daha önceden verdiği ödevlerin içerisinden çıkar. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Yani öğretmen size ödev veriyorsa şu sayfaların arasını çözün, çalışın diyorsa ya da bakın şöyle beş tane soru veriyorum bunları mutlaka çözün diyorsa emin olun ki yapacağı yazılıya yönelik önerilerde bulunuyordur. Dolayısıyla bir defterinizi kontrol edin. Daha önceden öğretmeniniz böyle sorular verdiyse o soruların üzerine gidin. Onların mantıklarını çok iyi öğrenmeye çalışın. Sınav esnasında size fayda sağlayacaktır. Peki bunlar genel olarak sınav öncesinde yapılması gereken şeyler. Hiçbir zaman çalışmayı son güne bırakmayın. Bunu söyleyelim. Belli aralıklarla sürekli olarak çalışmanız lazım. Ama artık sınavın son gününe geldik. Ne yapacağız? Bir de ertesi gün kiminiz oruçlusunuz. Ramazan'da bunu sınav sorularını cevaplamak biraz daha zor olabilir. Umuyoruz ki sınavlar biraz daha erken saatlerde olur. Açlık, susuzluk çok fazla hissetmezsiniz. Fakat yine de eğer ertesi gün sınavınız varsa ben bir gün öncesinden çok fazla tuzlu yememenizi, özellikle sahur vaktinde mutlaka yumurta, haşlanmış yumurta daha yoğur yemenizi, böylelikle açlığı çok fazla hissetmemenizi tavsiye ederim. Elbette ki sınava girmeden önce son günde notlarınıza genel olarak bir bakın, kendinizi biraz daha hazır hissedin. Fakat bu açlık, susuzluk umuyoruz ki sınav esnasında çok fazla hissetmezsiniz. Şöyle bir yanlış kanı vardır. Bol miktarda çay iç. Yani bunu biraz daha araştırın isterseniz ama hayır, bol miktarda su için arkadaşlar. Hiçbir şey saf suyun yerini tutmaz. Aksine çay, kahve gibi içecekler tüketenler genellikle daha fazla su içip bunu tolere etmek zorunda kalırlar. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Bol miktarda su tüketin. Sınav esnasında bazen eğer açlık veya susuzluk varsa zihin yoğunluğu yaşanabilir. Kafa karışıklığı yaşanabilir. Terliyorsunuz, teniniz yanıyor. Böyle durumlarda lütfen nefes egzersizi yapın. Yani nefes egzersizi böyle nefes al, nefes ver. Bunlarla ilgili YouTube videoları bulabilirsiniz. Kendinizi sakinleştirmeye ve kan akışınızı beyninize doğru yönlendirmeye çalışın. Bir nevi o panik anından kurtulmaya, sıyrılmaya çalışın. Böylelikle zihniniz biraz daha verimli çalışacaktır. Dolayısıyla notlarınıza daha iyi odaklanacak, geçmişten hatırlamaya çalıştığınız şeyler daha kolay geri gelecek. Bu da performansınıza yansıyacaktır. O yüzden özellikle Ramazan ayındaki sınavlarda eğer böyle bir şey hissederseniz lütfen kan akışınızın beyninize doğru gitmesine yardımcı olmaya çalışın. Sakinleşin, adım adım ilerleyin. Sürekli böyle on soru, on beş soru hepsine birden bakmayın. Bu sizi daha çok panikletecek. Paniğinizi minimuma indirmeye çalışın sevgili arkadaşlar. Son olarak şunu da tavsiye edebilirim. Sınavdan önce notlar aldınız, biraz düzenlediniz, özet haline getirdiniz. Sınavdan beş on dakika önce, sınava girmeden önce şöyle bir notlarınıza göz atmanız faydanıza olacaktır. Çünkü son anda öğrenilen şeyler biraz daha kalıcı olabiliyor. Ama bu şu demek değildir. Daha önceden çalışmadım, sınavdan beş dakika önce çalıştım. Hayır, kastımız bu değil. Kastımız tam olarak daha önceden çalıştığın, iyicene kafana yerleştirdiğin şeyi sınavdan önce bir beş dakika bakarak biraz daha ön taraflara çağırman. Sevgili arkadaşlar, sınavlar hayatımızın gerçeği. Daha büyük sınavlarla, Y K S ile, L G S ile bu sınavlarla da karşılaşıyorsunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum ama yazılılar bizim için gerçekten çok önemli.
Geleceğimizi garanti altına almak bugünün yazılılarına biraz daha verimli çalışmaktan geçer. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.